Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Sait. Son part olan To Do List'in son kısmına geldik. Umarım hızlı bir şekilde halledebiliriz. To do item'ımız var, header J S'imiz var, app J S'imiz var zaten biliyorsunuz yaptıklarımız. Şimdi geliyoruz buraya ekleme yapmak için açacağımız komponente. New file diyoruz. <clears throat> Çok pardon. Add diyoruz. To do J S. Sonra to do item'ı alalım abi. Buraya bir yapıştıralım. Buradaki eksiklikleri tabi buradan çıkartacağız ama buraya ne ekliyoruz bir de use state, çünkü ekleme yapacağız. Aynen öyle. Ee, sonrasında burada ne olacak? View'umuz olacak, style'ımız olacak, touchable opacity olacak mı? Text input olacak onun yerine. Text input'umuz da var. Butonumuz da olsun. Yani butonumuz da olmalı zaten. Başka text, bir de view. Aman unutmayalım. Sonrasında şimdi şu to do item'ı silelim. Buraya ne olacak? Add to do. Sonra şurası bir dursun. Ama buraya şimdiden submit handler diyelim ki ileride bir fonksiyon yazacağız çünkü şimdiden bulunsun. Evet, bakalım. Hatta buraya gelelim abi. Use state'imiz için de buraya bir fonksiyon yazalım. Text'imize çevireceğiz çünkü burada. Text input kısmından bakabilirsiniz nasıl yapıldığını unuttuysanız tabi. Set text diyoruz burada. Ee, use state açıyorduk. Aynen öyle. Use state'in içerisinde hani text için boşluk bırakalım. Sonrasında değiştirmek için de buraya bir ne yapalım? Change diyelim. Change. Neyse, change handler olsun. Eşittir. Buraya bir değer gelecek. Değer yani value. Sonrasında burada fonksiyonumuzu açıyoruz. Aşağı iniyoruz. Set text diyoruz. Set text'imizin içerisine de değerimizi veriyoruz. Yo, val olsun. Değerimiz olacak yani. Ee, burası boş olduğu için.
Sonra return'ın içini bir temizleyelim abicim. Return'e gelelim. Buraya ne yapalım? Bir view açalım. Önce güzelce bir view'umuz açılsın. Sonrasında buraya bir text input verelim. Text input'u da şöyle değil de şu şekilde olsun. Text input'a bir style verelim. Eşittir. Styles nokta input olsun bu. Sonra e, aşağı gelelim. Placeholder diye bir şey var. Özellik var bunda. Zaten göstermiş olmam lazım. Placeholder içerisine hani yazı yazarken gözükecek şey. New to do diyelim buraya da. Ee, sonra değiştireceğimiz zaman on change text diyorduk, değil mi? Hatırlarsınız önceki dersten. Sonra buraya change yapalım diyeceğim de change handler İsmini öyle koymuştuk. Sonra bunu bir kaydedelim. Ama şuraya butonumuzu ekleyelim önce. Butonumuz oldu. Butonumuza ne vermemiz gerekiyordu? Title. Ee, title ne olsun? Amanın. Böyle miydi? Yok. Şöyle olması lazım. Add to do desin bu. Buton add to do desin yani. Sonra şuraya gelelim yine. On press diyelim. On press'in içerisine gelelim. Yani butona tıkladığın zaman ne olacak? Sonra fonksiyonumuzu aç açalım şuraya bir. Şu işlem olacak diyoruz. Burada ne var? Ha, burada değil. O zaman submit handler'ı şimdi app nokta J S'e koyacağız. Ama öncesinde şurayı bir yazalım. Burayı bir bitirelim. Sonra dönüp dönüp dolaşmayalım. Submit handler diyelim. Oraya text oluyordu. Item'ın text'i. Sonrasında hadi buna bir de color verelim. Ama en sona koyalım onu da. Color olsun ki o da coral olsun. Bunlar default renkler. Araştırırsanız direkt bulabilirsiniz o default renkleri. Bunu da bu şekilde import edelim. Ama buraya style vermedik. Hemen burada durduruyorum. Hızlı bir şekilde halledeyim. Evet. C S S'imizi buraya yazdık. Sonrasında ne yapıyoruz? App nokta J S'e geçiyoruz. App nokta J S'in içerisinden size şimdi hızlı bir şekilde kodlarımızı yazalım. Kodları almışsınızdır umarım C S S'de. Evet. Şimdi form gelecek demişiz. Şuraya getireceğiz yani orayı. Şimdi submit handler'ı yapmıştık. Ama buraya yazdık mı? Submit handler yok.
Tut, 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 tut. Aynen. Değil, bu değil. Buradaydı aynen submit handler. Şimdi gelelim buraya. Const diyelim. Submit handler diyelim. Eşittir. Parametremiz olsun. O da text olsun. Sonra okumuzu çıkartalım buradan. Okumuz, yani arrow function'ımız set todos'u alsın. Set edeceğiz çünkü. Neyi? Şimdi yukarıdaki gibi prev todos olsun. Şöyle alalım. Prev todos. Sonra okumuzu tekrar buradan çıkartıyoruz. Tırnaklı parantezimizi yukarıdaki gibi açıyoruz. Return edeceğiz çünkü bunu. Ama bu bir dizi şeklinde return olsun o zaman. Çünkü yukarıda da o şekilde todos set todos'u o şekilde yapmıştık. Sonra tırnaklı parantezimizi açıyoruz. Geliyoruz buraya. Text diyelim buna. Text'in içerisinden text'i alsın. Key olarak ne verebiliriz buna ya? Evet, key sıkıntı. K'de random verelim. Math random fonksiyonunu kullanalım. JavaScript'in. İçerisine gelelim. Bunu sayısal değer olduğu için toString diye bir metodu var JavaScript'in tekrar. Aynı zamanda Kotlin'de de olması lazım bu. Bu şekilde hop, şu şekilde yapalım. Sonra yukarıdaki kısmı şu kodları almak için, yani yayılma anlamına geliyor bu. Prev todos diyelim. Prev todos'umuzu da alalım. Bu şekilde. Evet, dakikamız geçmesin. Şimdi hızlı bir şekilde bunu entegre ediyoruz. Flat listemize geliyoruz abicim. Flat listemizin üstüne, pardon. Buradaydı içeriğimiz, contentimiz. Evet. Ama yukarı import ettik mi? Gelelim. Add todo diyelim.
Bakalım. Evet. Todo olsun. Sonra buraya geldik mi? Evet. Todo'yu import ettik mi? Ettik. Bakalım. Add todo'nun içerisine ne gelecekti? Submit handler. Bunun da içerisine submit handler'ı koyduğumuz zaman açıldığı zamandır. Allah Allah, bir dakika durduruyorum. Evet, sorun burada. Şuraya const koymadığımız için şimdi açılması gerekiyor. Evet. Sait diyelim. Hoppa, eklendi ve silindi. Dinlediğiniz için teşekkürler.